Sen bir şey anlatıyordun az önce. Ne anlatıyordun?
Dur dur, fotoğraf çek ya. Fotoğraf çek. Çek fotoğraf.
Çekelim, ne oldu? Kardeşim Engin, ne oldu?
Bak, şunu fotoğraf çek bir. Al fotoğrafı.
Alayım mı?
Al.
Al tabii.
Dayı, sen benim kolu orada sıkar kangren olacağım ki ben bu arkadan.
Şimdi nerede olacak Engin?
Orada.
Nerede olacak?
Ya az sonra çekeceğim fotoğrafı ya. Bir şey anlatıyordu dayının ya.
He.
Ne anlatıyordun dayının sen?
İyi sen tabii. Çek bakalım.
Sen ne anlatıyordun ya?
<laughs> Ağzını.
Dayının.
Buyur.
Var.
İyi sen de tabii.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Çek şimdi, fotoğraf çek.
Sen çek.
Bak, hazır ol da.
Tamam.
Dayının. Hazır ol, hazır ol.
Dayının şöyle bak.
Ters bak, ters.
Şöyle sert bak.
Sert bakmam. Ben tabii seni.
Seyfi abiye değil, fotoğraf makinesine sert bak.
Ben sert bakmayacağım. Her zaman iyi, iyi olur bu kalbim. Öyle ters bir şey yapmam.
Hayatta.
Engin.
Sen yatacaksın uyuyacaksın mı şimdi?
He?
Yatacaksın uyuyacaksın mı?
Ya bir bira alacağız.
Onu içeceksin uyuyacaksın.
Tabii herhalde sen.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Buyur Engin.
Attın ki kendini böyle.
Ya senden de.
Nasıl çekeceğiz? Bir daha yap bakayım böyle. Ha, el else böyle hani güreşlerdeki gibi.
Öyle değil yani.
Böyle böyle buradan.
Ne, kimler yapıyor onu?
Aslan ya.
Rusya.
He. Olmaz öyle değil mi?
Olmaz, olmaz.
Şöyle benim. At sen de elini oğlum. Bak biraz.
Ah, ah, bir olur.
Ya bırak dayınınla oynama be. Şaka yapıyor valla bak. Sakın yanlış anlama.
Dayım anlıyor beni.
Seni sevdiği için yapıyor valla bak.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ne mi dayım?
İyi, tamam, iyi. Engin.
Ben bunları karta basayım mı? Sana vereyim.
Ben askerliğimi dayım Hakkari Çukurca'da yaptım. 6 ay 10 gün kısa dönem.
Olur mu?
Üniversite okudum ya.
Askeri dediğinde yavaş geze. Aa, üniversite bitirmedi ya.
Bitireyim mi?
He.
Bitireyim mi?
Ben Oraya.
Üniversiteyi bitirdin mi?
Yaşın 46, sen bitirmedin.
46 mı? Daha genç gösteriyorsun sen, 30 yaşında ne var yoksun be?
Yaş 46.
Hiç göstermiyorum vallahi.
Doğum 61 doğumlu. Engin.
61'li olunca 46 oluyor değil mi?
Evet, sana şaka, bana sor, sor, sor.
Helal olsun benim. Vallahi taş gibisin maşallah.
Engin bak.
Hiç göstermiyor.
Onu ya abi bana hesap bak. Sana şimdi. Ya o sen bir sorun sana.
Ne?
Sorun. Tornacı.
İşte var ya.
He.
Tornacı.
Ona mı soracağız?
Sor buyur.
Versene dayının da bira bir tane. Verir mi?
Engin abinin adı bizim kadar.
Kahve vereyim mi dayının?
Ver bir tane abi.
Gripin de vereyim.
Ver, ver, ver. Kaç para verdin? Ver, borçlu kaldı oğlum. Biraz daha verdim.
Canın sağ olsun senin.
Ben sağ ol. Engin.
Sen sağ ol. Ben sağ olayım, sen sağ ol.
Tamam şimdi ver bir akşam.
Ben sağ olmayayım yani.
Ya biz işin hakkını vereceğiz sana.
Ben?
İşin hakkını Engin.
<laughs>
Engin'den yeter yani. Sefa abi de sağ olsun.
Ben öleyim mi?
Kim?
Ben.
Sen ölme, sağ ol.
Sağ ol. Sen de sağ ol.
Niye bu benim görmedim? Bunu sokma bana. Engin, ona bak hadi. Vallahi billahi.
Nerede? Adamın uykusu geldi ya. İçecek, yatacak evde.
Ondan mı? Ondan mı?
Tamam. Şimdi bir de gripine bak.
Grip.
Abi niye verdin sana?
He? Sen boş getirdin mi?
Getirdim.
Tamam, bunu al. Tamam. 2 200. Kaç lira boş getirdin?
2 getirdim.
Tamam. 1 900 vereceksin. 2 o. 200 de bu. Tamam mı?
Verdik mi?
Vermedin ya. He?
Vermedim.
He.
Öyle mi oldu Seyfi abi? Tamam Seyfi abi. Özür dilerim. Kaç verdin siz Seyfi abi?
1 900.
1 900, tamam abicim. Buyur.
İki tane boş getirdi dayının yanına.
Tamam işte, 2 200 tutuyor.
Getirdin değil mi dayının?
Getirdim, ben yok, kardeş. Yalan yok.
Yalan yok, yalan hayatta olmaz. Olmaz, olmaz, bu iş olamaz.
Neyse ben- Hiç ya. Sen ben.
Ben hiç hayatta.
Yedi çana sıçtı zaman. Ben kaçarım.
Nereye? Yarın gelecek mi?
Herhalde.
Geleceksin değil mi?
Olmadı. Gel Sefa Bey, ya olursa diyeceğim.
Geleceksin değil mi?
Herhalde.
Tamam. Bir gelmezsen darılırım.
Dayım.
Kim? Buyur.
Ben sana şarap ısmarlayayım mı bir tane? İçimden geldi. Ismarlayabilir miyim?
Sen bilirsin Engin kardeş.
Ismarla, kırmızı mı içiyorsun, beyaz mı içiyorsun?
Bu ben sarı kalmış Engin bilmiyorum.
Kırmızı beyaz sen hangisini içiyorsun?
Beyaz içerim ben.
Beyaz içersin sen.
O zaman birayı içme ya.
İç iç onları da iç.
Onun yerine bir bira verir.
Bira mı içeceksin?
Tabii. Ver bir bira. Kabul Sefa Bey derse o bak şimdi o bira sende olursa
Valla. Tamam.
Tamam ha, tamam Engin'den o.
gülüm bak.
Benden dayının bu.
Tamam.
Benden bak ben veriyorum parasını.
Tamam Engin gülüm.
Bak afiyet olsun sana dayının.
Şimdi tamam.
Bak seni sevdiğimiz için.
Tamam.
Engin seni çok seviyor ondan.
Tamam. Bir şey derim sözünü
O zaman onları poşete koyalım.
Koyayım poşete dayının.
Evet, tamam.
Koydum.
Tamam.
Oldu değil mi böyle? Böyle iyi oldu.
Tamam. O da şey bir tabii bir gripini alayım, bir de kahve alayım. Bir kadar.
Sen biraya gripin mi? Gaze mi yapıyorsun? Gripin gaze olarak mı kullanıyorsun?
Dur be, dur dur be, dur dur be. Şey, niye böyle şey?
Tamam gripini de ben ısmarlıyorum. Ver bir tane gripini orada.
Tamam.
Şey kahve alayım, iki bir adı. Sefa
Ya o zaman onu sen ver. Bu seni vermiyorum gripi.
kahve vereyim Sefa Bey.
Buyur dayının.
Yok da verdim ben.
Tamam dayının. Gripinin de burada dayının.
Tamam.
Var mı başka bir şey?
Yok yani.
Varsa söyle.
Yok yani.
Var mı sigaran dayının?
Bilmiyorum bak.
Tamam dayım.
Var mı şey benim?
Canının sağlığı.
Sağ olun canım, abi. Özür dilerim. Bir şey yamuk yapmışsın.
Estağfurullah olur mu yavuk dayının?
Sefa Bey, ben kaçayım.
Özür dilenecek bir şey yok. Sağ ol. Teşekkür ederiz. Eksik olma.
Hadi dayının kendine iyi bak.
Tamam.
Allah'a emanet ol.
Hadi iyi geceler.
Abi işte ben dedim.
Sağ ol.
Sağ ol dayım.
Hadi iyi geceler.
Bir şey yamuk yaptı,
Estağfurullah
Yok yok hayır.
söyleyeceğim.
yok yok
Sefa
Hayır.
yamuk bir şey yok.
Bey.
Yok.
Biz seni çok seviyoruz dayım.
Allah şeker olsun.
Amin. Görüşürüz dayım.
Şöyle gitti.
Gidiyor.